Abi bu arada hani şey zannetmeyin.
Hadi söyle adımı söyle abi.
Bu maç bizde.
Sana attım.
Al bu topu getirin abi.
Leon attım söyle.
Bu maçı biz alabiliriz de Allah. Allah Allah Allah, çekil çekil. Tamam, sakin.
Anam düştü.
Panter Gamer'dan bir tane kristal top geldi. Eyvallah Panter Gamer. Hadi be, yenildik bu maçı. Bu arada çekilişe 1000 kişi katılmış. İlk çekilişimiz 5'er dakikalık yapıp yapıp bitireceğiz arkadaşlar bugün. Şunu da söyleyeyim. Saat 10 gibi. Aha, pasta geldi. Bir pasta daha geldi. İnanılmaz. Emir Sürel. Emir Sürel 3.
Aga be söyleme. Vallahi atmıştım ya.
pastasını da gönderdi bugün. Atikan teşekkür ediyorum. Abi Emir Sürel bugün 3 tane pasta göndererek rekor kırıyor. İlyas Çetin teşekkür ediyorum 2 tane kristal topun için. Mustafa Turaman'dan da Lucky Bell geldi 2 tane. Nehir Yönak.
Ama atıyorum bak.
Abi Emir Sürel eyvallah hacı, eyvallah, çok sağ ol.
Bildiğin atıyorum.
Vallahi 20.000 elmas coins gelirse
Kamerayı sanırım ters mi tutuyorum? Yok tamam.
35'e çıkıyor, evet. Mustafa Turaman eyvallah. Bu maç bizde bu arada. Olabilir de değil, olmaz. Yani biraz zor ama.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. YBC bir görmedi ama ileride tekrar deneyebilirim. Ya gerçekten beni görmesini istiyorum arkadaşlar. Bay bay.